İstiyorsanız yaparız ama yine.
Hayır.
İstemiyorsunuz ha? Biz yine yapmaya gelmedik. Size hediye getirdik. Belediye başkanımızın hediyelerini getirdik.
Öncesini atmış. Böyle başında yazıyor.
Uç kutusuymuş o.
Bunun içinde uç var, yedek uç. Bu kalem normalde
Belediye başkanımız Bekir Aydın'a çok çok selamları var. Var mı isteğiniz? Hayırlı günler abi. Nasılsın? İyisin? Zeynep abla biz tanışacağız. Yeni tanışacağız. Ablam oturuyoruz, içeri mi giriyoruz Zeynep abla? Nasılsınız? İyisiniz? Annem sen nasılsın? İyisin? İnşallah belediye başkanımız Bekir Aydın'a çok çok selamlarını getirdik size de. Yapılmasını istediğiniz bir şey varsa söylerseniz bugün halletmeye çalışırız hepsini.
Nurcan abla merhaba. Nurcan abla, Orhangazi Belediyesi'nden geliyoruz. Bekir Başkanımızın sizlere çok selamları var.
Bir saat iki
Tamam, açtık şekerim yani.
O- on altı mı?
yüz on altı. Şeker bu, şeker yani tansiyon değil.
Hoş geldiniz.